Büyükşehir Belediyesi benim en büyük hayalimi gerçekleştirdi. Kendime ait arılarım oldu.
Altın Kovan projesi ile arı yetiştiricilerimize omuz verdik, karşılığı mutluluk oldu.
En azından kendi işimin patronu olayım dedim. Duyurulardan hani zaten sürekli Büyükşehir'i takip ediyordum. Orada gördüm. Dedim başvuru yapayım, niye bana çıkmasın yani. Sonra çıktı. Artık kendime ait arılarım oldu.
kırk adet yetiştiricimize beşer adet çıtalı, arı dolu, polen tuzaklı otuz katlı kovan desteği sağladık. doksan kilogram arı besini ve parazit ilacı desteği sağladık.
Büyükşehir Belediyesi Vahap Seçer yönetim aldıktan sonra bütün tarımsal, ondan sonra hayvancılık üzerine her zaman da üreticilerin yanında. Büyükşehir Belediyesi bize bunu ücretsiz bir şekilde verdi. Artık bunlar da benim birer çocuklarım oldu yani. Ve ben bunları da daha iyi yerlere getirmek için elimden geleni yapacağım.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.